Herkese hayırlı Ramazanlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden güzel, birbirinden lezzetli tariflerle sizlerle birlikte olacağım. Bugüne özel bir de şerbetim var. Çok güzel bir şerbet tarifim olacak. İftar sofralarınızda soğuk soğuk misafirlerinizin de sizin de çok hoşunuza gidecek bir şerbet. Ama menümüzde neler var? Hepsini liste halinde şimdi ekrana yansıtıyoruz. Ben de menümü sizlerle paylaşıyorum. Harika bir patlıcan kebabı yapacağız. Urfa yöresinden, Antep yöresinden güzel bir lezzet. Bademli iç pilav yapacağız. Üçüncü olarak hibiskus şerbeti ve dördüncü de çok güzel böyle ferahlatıcı, bu ağır yemekleri biraz ferahlatsın istedim. Bir cacık yapacağız. Buğdaylı kuru bir cacık. Güzel bir menü seçtim bugün. İlk olarak ana yemeğimle başlayacağım. Patlıcan kebabı. Birçoğunuz eminim ki yemekten çok büyük keyif alıyorsunuzdur. Genelde kebapçılarda yersiniz, işte Antep'e gittiğinizde, Urfa'ya gittiğinizde bir patlıcan kebabı yemeden dönmezsiniz. Ama Ramazan e, ayında Antep'e, Urfa'ya gidemeyecek olanlar ne yapacak? Tabii ki bizim programımızı izleyip bu güzel lezzeti evlerinizde, mutfaklarınızda yapabileceksiniz. Neler var listemizde? Hemen malzeme listemiz gelsin. Ben de hızlıca sizlerle paylaşayım. dört beş adet patlıcanım var. beş yüz gram dana kıyma, kuzu kıyma olursa çok daha iyi olur. bir adet kuru soğan, bir adet kapya biber, bir adet sivri biber, iki diş sarımsak, birkaç diş fazla koyabiliriz. bir yemek kaşığı domates salçası, maydanoz, kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon ve tuz, biraz tereyağı ve biraz da suya ihtiyacım var. Çok hafif bir sos yapacağım üzerine. Salçalı bir su döküp fırına vereceğiz. Öncelikli olarak köftemi yoğurmakta işe başlayacağım. Ama e, bir kaza yaşadım hazırlık aşamasında. Böyle bir parmağımı hafiften kestim. O yüzden mutlaka bantladım ama ben yine de eldiven takıyorum. Şöyle tek elime eldiveni geçiriyorum hemen. Bant çıkar falan, böyle durumlarda eldiven takıyoruz. Yani eldiven normalde sevmiyoruz ama bu tarz durumlarda mecburuz. Şöyle kıymamı alıyorum. Yağlı bir kıyma tercih edin lütfen. Kuzu dana kıyma karışık yapabilirsiniz, süper olur. Özellikle biraz da böyle kuyruk yağı falan ekletebilirsiniz eğer seviyorsanız. Ben çok kuyruk yağından hoşlanmadığım için koymuyorum ama tabii ki patlıcan kebabının olmazsa olmazı böyle kuyruk yağlı kuzu kıymadan yapılan satır kıymasıdır. Biz evde ev usulü yapabileceğimiz şekilde yapıyoruz. Kapya biberim ve yeşil biberim var, sivri biberim var. Acı olursa harika olur. Onları çok ince ince kıyacaksınız ve içine ekleyeceksiniz kıymanızın. Soğanımız var. Yine püre halinde soğanımız. Böyle bir rendeledik. Rendelenmiş soğan kullanacağız. Hemen tuzumu ekliyorum.
Baharatlarımı ekliyorum. Listemizde yazan baharatları birer birer ekliyoruz. Kimyonumuzu ekledik. Karabiber, şöyle yarısını attım karabiberin de. Hemen güzelce yoğuracağım kıymamı. Bir köfte harcı haline alacak. Daha fazla acı isterseniz biraz daha ekleyebilirsiniz. Biraz isot katabilirsiniz. Daha çok pul biber. Severseniz acıyı tabii ki elinizi hiç korkak alıştırmayın. Ben biraz kontrollü gitmek istedim. Genelde Urfa'da patlıcan kebabı yapılır tabii ki. Urfa'nın meşhur yemeklerinden, yöresel yemeklerinden Antep ve Urfa bölgesinde patlıcan kebabı olmazsa olmazlardandır. Oradaki ustalarımıza da selamlar, sevgiler olsun. Biz e, İstanbul'da e, stüdyo şartlarında elimizden geldiğince evlerimizde nasıl yapabiliriz'i göstermeye çalışıyoruz. Gayet lezzetli, temiz, hijyenik, daha bereketli şekilde evimizde de misafirlerimize sunabileceğimiz bir patlıcan kebabı hazırlayacağız bugün sizler için. Tabii ki Güneydoğu bölgesinin birçok e, şehrinde, birçok bölgesinde de patlıcan kebabı yapılıyor. Artık aslında e, sosyal medyanın ya da yemek kitaplarının, şeflerin, festivallerin, yemek festivallerinin ülkemizin birçok yerinde sıkça yapılmasından ötürü tabii ki yöresel yemeklerimiz Türkiye'nin dört bir yanında biliniyor ve evlerde yapılıyor. Bu yüzden e, sadece Urfa ve Antep değil, Türkiye'nin her yeri patlıcan kebabını biliyor ve seviyor. Ben de aynı şekilde çok seviyorum. Severek de yiyoruz. Şimdi köftemi hemen kenara alıyorum. Şöyle azıcık şurada dinlensin. Şimdi patlıcanlarım var. Tepsimi şöyle aldım. Şuraya koydum. Patlıcanlarımı hiç soymadan kalın kalın doğrayacağım. Şu uç kısmını alıyorum. Şu kalınlıkta patlıcanımı, bir patlıcanı şöyle dörde falan bölüyorum. Şöyle bir tepsime hemen koyacağım. Sonra aralarına köftelerimi yuvarlayıp dizeceğim. Nasıl bir şekil olduğunu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bunu bilmeyen yoktur. Şu uç kısımdaki o sivri kısmı alıyorum. Daha güzel görünsün diye. Şöyle yuvarlak yuvarlak yapacağım. Şu kalınlık yeterli. Fırında da pişsin. O yüzden böyle çok da fazla kalın yapmayalım. Gayet ideal. Kabuğu olması lazım çünkü patlıcan uzun süre pişeceği için tepside patlıcanlar ve biberler, patlıcanlar ve köfteler, patlıcanların da erimesini çok istemiyoruz. O yüzden şekli de bozulmasın diye kabuklarını soymuyoruz. Şöyle patlıcanlarımızı aldık. Şöyle yan yan diziyoruz. Nasıl olduğunu zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Şöyle büyükleri biraz böyle simetrik gitmek istiyorum açıkçası. Yapabilirsek eğer. Şöyle kenarlara Evet, şöyle diziyorum ve aralarına da köftelerimi elimle şekil vereceğim ve ortalarına koyacağım. Şöyle patlıcan kebabımızın zaten şekli budur. Birçoğunuz bilirsiniz. Bu patlıcanları da orta kısma dizeceğim. Köftemi hemen yapıyorum. Bakın köftemi aldım. Bu elime de bir eldiven geçirirsem daha iyi olacak. İki elde de eldiven olsun. Biraz top top köfteler yapacağız. Elimizle şöyle yuvarlıyoruz. Şöyle top yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve araya sıkıştırıyoruz. Olayımız sadece bu. Orta kısma ne yapacağız? Orta kısma da biraz sarımsak. Sarımsakları doğrayacağım. İkiye böleceğim daha doğrusu. Yani şöyle bütün bütün diş de atabilirsiniz. Benim dişler birazcık büyük. O yüzden e, bu sarımsakları ikiye böleceğim. Siz bütün bir diş de atabilirsiniz. Orta kısma kapya biber koyacağım. Domates koyacağım. Ve bir de sivri biber. Salçalı bir sos yapacağım ve fırına vereceğim. Ben şimdi köftelerimi hazırlayayım. O sos kısmında birazdan hemen gösteriyorum. Evet, patlıcanlarımı ve köftelerimi güzel bir şekilde tepsime dizdim. Tepsim büyük olduğu için sadece şöyle bir sıra aldı. Siz bu malzemeleri iki katına çıkararak tepsinizin tamamını patlıcan ve köftelerle doldurabilirsiniz. Orta kısma şöyle domateslerim var. Bir adet domatesi dörde böldüm. Domateslerimi hemen şöyle orta kısma alıyorum. Şöyle bir de e, çiçek şekli verelim. Biraz şekilli olsun. Pa- demiştim sizlere sarımsaklarım var. Şöyle sarımsaklarımı da lezzetlendirsin diye atıyorum orta kısma. Şöyle biberlerimden yeşil sivri biber, kapya biber. Dolabınızda hangi tür biber varsa acı biberlerinizi şöyle bol bol orta kısma atabilirsiniz. Ve ben şimdi sosumu da hazırlayacağım. Sosumu da dökeceğim. Salçam var. Şu salçayı hemen alıyorum. Sıcak suyum vardı. Burada suyumun içerisinde şöyle salçamı açıyorum. Biraz da tuz ekliyorum. Köftemizde de tuz vardı zaten. Tuzunu da ekledik. Üzerine de biraz tereyağı parçaları ilave edeceğim.
Şöyle köftelerimin üzerinden sosumu gezdirerek döküyorum. Eğer kıymanız yağlı olursa zaten ben biraz daha su alayım şöyle sıcak kettle'ımdan. Evet, güzel. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Dibinde çok az salça kalmıştı. Onu da aldık. Şöyle tekrar döktüm, bitirdim. Ve tereyağım var. Tereyağımı da minik minik parçaları şöyle köftelerin üzerine, sebzelerin üzerine gelecek şekilde lezzet de daha artsın diye şöyle ekliyoruz. Yağlı kağıdı ıslatacağım. Islattığım yağlı, yağlı kağıdın suyunu sıkacağım. Çok fazla sulu olmayacak şekilde kolaylıkla üzerine böyle tamamen kaplanacak hale getireceğim. Üstünü kapatıp iki yüz yirmi derece fırına gönderebilirim. Daha sonra o kağıdı çıkaracağım. Bir yirmi dakika öyle pişecek. Sonra kağıdı alacağım. Biraz da kağıtsız şekilde güzelce kızarana kadar, tam şekilde patlıcanlarım yumuşayana ve köftelerim güzelce pişene kadar fırında tutmaya devam edeceğim. Bol lezzetli olsun diye tereyağının tamamını da kullanıyorum. Şimdi yağlı kağıdını da kapatıp fırınıma gönderiyorum. İkinci yemeğimle birazdan hemen buradayım. Şimdi sırada harika bir Osmanlı şerbeti var. Hibiskus şerbeti yapacağız. Malzemelerimizi hemen sizlerle paylaşıyorum. Ekrana yansıtıyoruz. Neler kullanacağız bu şerbetimizde? üç yemek kaşığı hibiskus, sekiz bardak su, bir tatlı kaşığı karanfil, iki adet çubuk tarçın, yarım su bardağı toz şeker, yarım limon ve zencefil kullanacağız. Hemen tenceremin kapağını açıyorum ve şerbetimi hazırlamaya başlayacağım. Bütün malzemeyi aslında şer-, tenceremizde birleştireceğiz. Sonrasında kaynama noktasına gelecek. Biraz kaynattıktan sonra altını kapatacağız. on dakika dinlenmeye bırakacağız ve süzerek afiyetle tüketeceğiz. Şerbetimiz aslında çok kolay şerbet yapmak. Bütün şerbetleri de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi hibiskuslarımı tenceremin içerisine aldım. Birkaç tane karanfil ekliyorum. iki adet çubuk tarçınım var. Çok güzel lezzet verecek. Onu da ekledim. Şöyle şekerimi ilave edeceğim. Gezdirdim. Daha tatlı isterseniz şekeri artırabilirsiniz. Taze zencefil. Şöyle zencefilden çok acı da olmasını istemiyorum. Şöyle birkaç dilim içine doğruyorum.
Bu kadar yeterli. Ve yarım limonum var. Limonumu da şöyle sıkıyorum. Zaten şerbetimizi süzeceğiz. Çekirdekleri içine giderse de hiç problem yok. Yarım limonumuzu da sıktık ve şimdi suyunu ilave edeceğim. Üzerine şöyle sekiz bardak kadar biz ölçülü kullanıyoruz. Hemen hibiskus rengini verdi. Çünkü sıcak su kullandım şu an. Siz de öyle yapabilirsiniz. O kadar güzel bir rengi oluyor ki ve lezzeti çok iyi. Ben şöyle altını açıyorum. Karıştıracağım. Bir çırpıcı alayım. Hibiskus şerbeti aslında Osmanlı'da biliyorsunuz zaten Osmanlı'nın bir kültürüdür. Osmanlı mutfağının çok e, şerbetlere karşı çok ekstra bir ilgisi, ekstra bir e, merakı vardır. Çeşit çeşit şerbetlerimiz var bizim. Osmanlı'dan bugünümüze de gelmiş şerbetler arasında tabii ki reyhan şerbeti hep biliriz. Genelde de yaparız. E, ve hibiskus şerbeti de var. Bir de hibiskusun güzel birkaç özelliği var. E, benim de e, sıkça çayını içtiğim için bildiğim kadarıyla kan şekerini dengeliyor. Özellikle Ramazan, Ramazan ayında iftarda mutlaka tüketin. Çünkü kan şekerinizi dengeleyeceği için tatlı krizlerinizin de önüne geçecek. Demir açısından da zengin. Yani şu vitamin deposu aslında gerçekten çok faydalı. Bir de kansızlığa iyi geliyor. Ya bize enerji verecek, keyif verecek, vitaminli, güzel bir içecek, sağlıklı bir içecek. O yüzden Ramazan ayında iftarımızda, iftardan sonrasında sahurda şerbetlerimize biraz daha önem verebiliriz. Tıpkı Osmanlı'nın şerbetlere vermiş olduğu önem gibi, ilgi gibi. Nasıl ki Osmanlı mutfağında hep şerbetler yapılır, bizim de Ramazan aylarımızda genelde şerbetler yapılır. Yine ne, nedense bu adeti, bu geleneği sadece Ramazan'da devam ettiriyoruz ama olsun, bu da güzel bir şey. Şimdi şerbetim kıpkırmızı oldu. Kaynayacak. Kaynadıktan sonra biraz bekleteceğim. Bir on dakika kadar demlenecek. Sonrasında süzerek güzel bir şık e, şerbetlik içerisine alacağız. Sunumda artık o kısmıyla buluşturacağım sizi. Biraz karıştırıyorum ve üçüncü yemeğime hemen geçiyorum. Evet, Ramazan ayında yine farklı bir tarif isteyenler için güzel bir bademli pilav tarifiyle geldim. Malzeme listemizi ekrana yansıtalım. Bakalım içerisinde neler var. Hemen sizler için sayıyorum malzeme listemi. bir su bardağı badem, bir su bardağı pirinç, bir adet kuru soğan, dört yemek kaşığı dolmalık fıstık, iki yemek kaşığı kuş üzümü, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir buçuk bardak sıcak su, bir tatlı kaşığı yeni bahar, yarım tatlı kaşığı tarçın, iki tatlı kaşığı esmer şeker, tuz, üzeri içinde dereotu ve zeytinyağına ihtiyacımız var. Bademli bir pilav hazırlayacağız. Yine Osmanlı esintileri var. Osmanlı mutfağından bir şerbet hazırladık. Şerbetimiz de kaynıyor. Onu birazdan dinlenmek için bırakacağım. Şimdi de bademli pilavla yine biraz Osmanlı mutfağından e, feyz almaya çalıştık. Bademli pilavı da çok severim. Gerçekten çok güzel olur. İyi bir lezzettir. Bademlerimizin kabuklarını soyduk.
Önce kabuklu bademlerimizi sıcak suda beklettik. Bir yarım saat kadar kabukları da kolayca çıktı. Bu da sizler için minik bir püf nokta olsun. Nasıl kabuklarını çıkartabilirsiniz? Kaynar suda bekleterek. Şöyle tavamın içine alıyorum bademlerimi. Bademlerim burada kavrulacak. Onları biraz böyle rengi dönene kadar kavurmak istiyorum. Biraz da böyle içindeki yağ açığa çıkınca daha da lezzetli bir hal alıyor. Hemen pilavı yapacağım. Tenceremin de altını açıyorum burada. Biraz da kısayım. Soğanlarım, yağım yanmasın. Hafif kısıyorum tenceremin altını. Soğanlarım var burada e, ve dolmalık fıstık kullanacağım. Tereyağı. Önce dolmalık fıstıklarımı şöyle bir kavuracağım. Atıyorum. Birazdan tereyağı ve soğanla buluşturacağım. Tahta kaşığımı aldım. Hafif yine böyle bir kavurma işlemimiz var. Biraz yine dolmalık fıstıkların da e, yağı açığa çıkacak. Biraz rengi dönecek. Hafif kavuracağım. Bademlerimi de kavuracağım ve ardından birleştireceğiz tabii bütün e, lezzetleri. Ama önce şimdi bir beş altı dakika kavurma önemli. Bu aşama önemli. Acele etmiyoruz. Hem bademlerimizi hem de dolmalık fıstıklarımızı güzelce kavuruyoruz. Evet, dolmalık fıstıklarımı ve bademlerimi renkleri dönene kadar güzelce kavurdum. Bademlerim de güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi onun altını kapatacağım. Yanmasını da istemiyorum. Hemen soğanımı ekliyorum. Soğanımı güzelce şöyle kavurayım. Dolmalık fıstıklarım bayağı sabırla karıştırdığım için güzelce kavruldu. Şöyle bir sıvı yağ ekledim minicik. Tereyağı da ekleyeceğim şimdi. Şöyle soğanlarımla da dolmalık fıstıklarımı şöyle güzelce çeviriyorum. Bu esnada birazcık dolmalık fıstıklarım ve e, soğanlarım hızlıca kavrulsun diye şu esmer şekerimi ilave ettim. Soğandaki şeker de açığa çıkacak ve soğanım çok çabuk karamelize olacak. Biraz daha çabuk e, renk alacak, öyle söyleyeyim. Daha güzel bir lezzet verecek. Hafif şeker e, genelde pilavlarda kullanıyoruz. Böyle iç pilav tarzı Osmanlı'dan bizim günümüze gelen pilavlarda daha fazla kullanıyoruz. Şeker, yeni bahar, baharatlar bol miktarda kullanılıyor. Özellikle üzüm zaten var. Bizim bugün yapmış olduğumuz pilavda da öyle. Şeker koyduğum için hemen kısa bir sürede soğanlarım hemen yumuşadı. Bunu çok net bir şekilde görebiliyorum. Siz de bu esnada şekeri ilave ederseniz, böyle minicik bir şeker ilave ederseniz soğanlarınız hızla yumuşayacaktır. Şöyle karıştırıp tereyağımı ekliyorum.
Güzelce tereyağım da eriyecek. Baharatlarımı da atacağım. Ama baharatlarımdan önce şöyle pirincimi yıkayıp güzel bir şekilde süzdüğüm pirincimi tenceremin içerisine alıyorum. Baldo pirinç ya da osmancık pirinç kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Suyum zaten kaynar suyum da yanımda. Şöyle güzel bir şekilde karıştırdım. Beyazla birleşince dolmalık fıstıklarımın ne kadar güzel renk aldığını zaten görebiliyorsunuzdur. Bademlerim de kenarda beni bekliyorlar. Onları da birazdan ilave edeceğim. Tereyağım da eriyor. Şöyle baharatlarım var. Baharatlarımı ekliyorum. Tarçınım, işte yeni baharım. Yeni bahar şöyle biraz alıyorum. Kuş üzümü ve tuz. Şöyle tuzu da ilave ettim. Biraz baharatlarla bir karıştıracağım. Bu esnada kavrulurken baharatları vermeniz aromanın daha fazla açığa çıkmasına sebep olacaktır. Daha güzel bir aroma alacaksınız pilavınızdan. Yeni bahar minicik daha eklemek istiyorum. Şöyle onu da ekledik. En son dereotum var. Kuş üzümüm var tabii ki. Kuş üzümümü de ilave ettim. Kuş üzümlerimi de attım ve böyle güzelce karıştırıyorum. Artık şu an pilavımı kavurma aşamasındayım. Burada da yine sabırlı olacağız. Bademlerimizi nasıl kavurduysak şimdi bademlerimi ekleyip şöyle kavurma işlemine devam edeceğim. Sabırla bir yedi sekiz dakika kadar lütfen pirinçlerimizi güzelce kavuralım. Pilavımızın tane tane olmasını istiyorsak bu aşama önemli. Hemen kaynar suyla buluşturmayalım. Yemek yapmak biraz sabır ister ama severek yaparsanız, tam böyle sab- sabırlı da davranırsanız gerçekten ortaya kötü yemek çıkmayacaktır. Mutlaka sizler de hani yemek yapamıyorum falan demeyin. Mutlaka sevginizi katarsanız, eğer biraz da sabrınızı katarsanız, emek verirseniz mutlaka ortaya bir şaheser çıkar. Ben şimdi kavurmaya devam ediyorum. Pirinçlerimi güzelce kavurdum. Şu an gerçekten mis gibi koku sardı etrafı. İftara bu lezzet gerçekten yapılır ve yenir. Ben şimdi hemen suyumu ekliyorum. Kaynar suyum var. Şöyle ilave ettim. Şöyle güzelce karıştırıp altını kısacağım. Kapağını kapatacağım. Pilavım piştikten sonra ve dinlendirdikten sonra böyle kıyılmış dereotlarım var. Bademli pilavın olmazsa olmazlarından bir tanesidir. Mutlaka bol dereotuyla servis edin. Sunum aşamasında o kısmı göreceksiniz. Ben şimdi pilavımı pişmeye bırakıyorum ve son yemeğimle hemen buradayım.
Evet, günün son yemeğiyle, son tarifimizle karşınızdayım. Bugün harika bir cacık tarifi vereceğim sizlere. Muhtemelen cacığı hepiniz evinizde yapıyorsunuz. Hatta Ramazan'da iftar sofralarınızda bence olmazsa olmazınız. Çünkü ben cacığı çok severim ama cacığı çok çeşitli yaparım. Bu da bugün buğdaylı bir cacık yapacağız. Sizler de eğer daha önce hiç yapmadıysanız bu tarifimi mutlaka deneyin. Nasıl malzemelerimiz var? Hemen malzeme listemiz ekrana gelsin. Ben de sizlere sayıyorum malzeme listemizi. iki kase, bir kase olur haşlanmış aşurelik buğday. iki adet salatalık, süzme yoğurt, dereotu, taze nane, reyhan, sarımsak, tuz. Üzerine de yine zeytinyağı ve kuru nane ile son dokunuşu yapacağız. Aşurelik buğdayımı dediğim gibi haşladım. O hazır. Sizler de böyle yapın. Mutlaka sizin buzluğunuzda, ben biliyorum siz kadınları, buzluğunuzda kesin sizin nohutlarınız, fasulyeleriniz, aşurelik buğdaylarınız haşlanmış vardır. Onu bugün hemen çıkarıyorsunuz o buzluktan. İki tane salatalık alıyorsunuz. Hiç kabuğunu soymuyoruz. Vitaminler kabukta, biliyoruz artık. Güzelce yıkadıktan sonra şöyle ince ince uzun bir şekilde doğrayacağım. Daha doğrusu uzun uzun doğradım. Şuradan da şöyle incecik. Ama dişe gelecek. Yani rende yapmayın lütfen. Özellikle rende yapmayın. Yani o, o biraz işin kolaya kaçılması. Ama rende yapmayıp şöyle küçük küçük doğrarsanız çok daha güzel ve çok daha keyifli olacak bu cacığı yemesi. Benden size söylemesi ve tarifini vermesi diyorum. Misafirleriniz bayılacak. Siz de bayılacaksınız. Gerçekten çok hafif ve yemeğin yanında hani böyle bir yoğurtlu hafif bir şey arıyoruz ya, fresh bir şey. Yani ağır bir e, kebap yaptık biliyorsunuz, patlıcan kebabı. E, onun yanında ya ayran içeceğiz ya da böyle yoğurtlu bir e, rahatlatıcı bir şeye ihtiyaç duyacağız. Bu cacık işte o noktada hemen devreye girecek. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel. Bir de böyle farklı tarifler, farklı cacıklar. Hani bilinen cacık hepimizin bildiği bir e, meze, yancı ürün diyebiliriz. Türk mutfağının bence olmazsa olmazlarından. Ne kadar başka ülkeler bizim cacığımıza bir harf ekleyerek kendi ülkelerinin yemeğiymiş gibi söyleseler de cacık bizim. Cacık bizimdir. Baklavanın da bizim olduğu gibi. Buradan da sosyal mesajımızı vermiş olalım. Anlayanlar anladılar. Cacığımızın salatalıklarını küçük küçük doğradık. Ama dişe gelir şekilde doğradık. Reyhan'ım var. Reyhan'a ben bayılırım. Yani reyhanın o aroması, kokusu benim çok hoşuma gider. Eminim ki sizler de seviyorsunuzdur. Reyhan sevmeyenler de bu tarifte mutlaka reyhan deneyin. Ne kadar güzel bir lezzet, ne kadar güzel bir aroma verdiğini hepiniz fark edeceksiniz ve vazgeçilmeziniz olacak. Şöyle taze nanemi aldım. Taze nanemi ekliyorum. Reyhan'a birazdan geçeceğim. Şimdi Eda reyhandan bahsetti ama nane doğuruyor. Evet, öyleyiz biz biraz. Ben <laughs> şimdi naneden bahsederim, oradan oraya geçerim, oradan oraya.
Ama siz beni anlıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Şimdi nanemi de doğradım. Nanemi de atıyorum içerisine. Geldim reyhanlarıma. Reyhanlarım da maşallah ne kadar güzelmiş yapraklar, taptaze. Bir de mor, rengi de çok güzel ya. Allah güzel nimetler yaratıyor. Gerçekten hepsinden faydalanalım. Bu mübarek günlerde soframız bereketlensin, lezzetlensin, misafirlerimizle de şenlensin inşallah diyoruz. Ve reyhanlarımızı da kasemizin içerisine alıyoruz. Burada yoğurdum var. Şöyle gösteriyorum. Yoğurdumu da ekledim. İçinden alacağım. Aşurelik buğdaylarım haşlanmış. Haşlanmış buğdayımı da ekliyorum. Dereotum var, bolca kıyılmış dereotu. Cacıkta dereotu çok iyi olur. Sadece e, buğdayla değil, normal bir cacık yaptığınızda da taze nane koyuyor musunuz bilmiyorum ama ben her zaman taze nane, mutlaka dereotu hep eklerim. Kuru nane, zeytinyağıyla da son dokunuşu yaparım. Şimdi bunu karıştıracağım. Buradaki malzemelerimin hepsini yine doğrayacağım. Burada bırakmayacağım. Tuzumu şöyle ilave edeceğim. Kuru naneyi üzerine kullanacağım. Bir diş de sarımsağım var. Tabii sarımsaksız olmaz. Şöyle hemen havanımı alıyorum. Sarımsaklarımı biraz da tuzdan yardım alarak sarımsaklarımı döveceğim. İçerisine katacağım. Karıştırdıktan sonra da bir sunum tabağına alacağım. Güzelce üzerine zeytinyağı gezdireceğim. Kuru nane böyle serpiştireceğim. Hoş bir sunumla da karşınızda olacağım. Şimdi bugün neler yaptık? Patlıcan kebabı, güzel bir buğdaylı cacık tarifi verdim. Hibiskus şerbeti yaptık sizlere Osmanlı'dan. Bir de Osmanlı esintisi devam etsin istedim. Bademli pilav yaptım. Hepsi az sonra sunumda karşınızda olacak. Evet, bugün yine mutfağımdan sizlere harika tarifler, müthiş lezzetler ve püf noktalar vermeye çalıştım. Güzel bir menü olduğunu düşünüyorum. Ben de gerçekten bugün bu kokular eşliğinde yemekleri yaparken oldukça zorlandım. Sizler umarım daha keyifle, daha kolaylıkla, pratik bir şekilde çok yorulmadan bu güzel lezzetleri yapar, sevdiklerinizle paylaşırsınız. Neler yaptık bugün? Harika bir patlıcan kebabı yaptık. Urfa yöresinden, Antep yöresinden, Türkiye'nin her yerinden o güzel insanların yaptığı, ustalarımızın yaptığı güzel bir patlıcan kebabı yaptık. Kokusu şu an stüdyoyu sardı.
İkinci olarak hibiskus şerbeti yaptık. Güzel bir şerbet, Osmanlı'dan bugüne kadar hala bizlerin de çok severek tükettiği, çok faydalı, şifa dolu bir şerbet hazırladık. Ve ardından yine Osmanlı'dan devam etmek istedik. Bademli bir pilav yaptık. İç pilavla diyebiliriz. Bademiyle, kuş üzümüyle, bol dereotuyla, tereyağıyla çok lezzetli bir pilav oldu. Üçüncü olarak da dedik ki bu kadar ağır yemeklerin yanında hafif bir lezzet olsun. Böyle fresh bir dokunuş. Cacık yaptık ama cacığımızı da buğdaylı yaptık. Aşurelik bir buğdaydan güzel bir meze ortaya çıkardık. Bu güzel lezzetleri, bu güzel tarifleri dilerim ki sizler de evlerinizde yapın ve sevdiklerinizle paylaşın. Yarınki bölümde ben yine sizlere güzel tarifler, güzel püf noktalar, mutfak sırları veriyor olacağım. Herkese şimdiden afiyet olsun, hayırlı, bereketli iftarlar.